Ciltteki ince çizgiler 28 yaş itibariyle yüz bölgesinde kuruluk sebebiyle oluşabilmektedir. Ciltteki ince çizgilerin giderilmesinde yoğun nemlendirme ve peeling uygulamaları yapılabilir. Ancak bazen bu durumlar yeterli olmayabilir. Destekleyici yöntemlere ihtiyaç duyulabilmektedir. İnce çizgi uygulamasında kırışıklıkları açan ve bunu destekleyen Hydrafacial cihazımız uygulanmaktadır. İnce çizgi uygulamasında 4 seans önerilmektedir. İnce çizgi uygulaması herhangi bir ağrı veya acı hissettirmez. Yüzünde ince çizgileri olan ve bundan rahatsızlık duyan tüm bireyler ince çizgi uygulamasını yaptırabilir. İnce çizgi uygulamasından önce cilt temizlenir ve uygulamaya hazır hale getirilir. İnce çizgi uygulamasından sonra cildin nem seviyesini korumak adına nemlendirici kullanılması ve hijyenin devam ettirilmesini öneriyoruz. İnce çizgi uygulamamızda 4 farklı cihazımızı da kullanmaktayız. Kırışıklığın derinliğine ve evresine göre hangi cihazı kullanacağımıza karar veriyoruz. İnce çizgi uygulaması uygulamanın yapılacağı bölgeye göre değişmekle birlikte 10 ila 30 dakika arasında sürmektedir.